Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an saat sekizi on geçiyor. Benim de mesaim yirmi dakika sonra bitecek. Bir on dakikalık aramız var, dinlenme arası. Orada da bir yürüyüş yaptım, geldim. Her gün günde on bin adım ve ayrıca e, spor yapmaya çalışıyorum. Zaten her gün spora gidiyorum, bisiklet sürüyorum. Çok şişmansınız falan dediniz bana. üç ay sonra görüşeceğiz yani ringe çıkacağım üç ay sonra. Ayrıca sizler için yeni içerikler yapmaya başladım işte hikayelerle alakalı. Telaffuz hatalarım oluyor. Zaten diksiyonumda problem var. Hem kendimi geliştirmem için hem de bu edit programlarını öğrenmem için benim için güzel oluyor. Bunlar hakkında yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ee, kendimizi geliştiriyoruz. altmış birinci dakika tam gaz devam ediyor. Sizlerin yoğun ilgisi var. Daha da büyüyecek inşallah. Daha iyi yerlere geleceğiz. Şimdi gelelim konumuza, fazla uzatmayalım. Abone olun, yorum atın lütfen. Onları zaten söylüyoruz. Şimdi yerel basın videonun kapağında gördüğünüz üzere konumuz bu konu hakkında oldukça fazla mesaj aldım. Benim bu hafta mesailerim akşam on bir buçuktan sabah sekiz buçuğa kadardı. Yani normal sizden bu hafta ters saatlerde uyuyup uyanıyordum. Ee, o yüzden çok fazla aktif olmadım Twitter'da. Zaten videolarımı yap-, yaptığım saatleri falan görüyorsunuzdur. Bu yerel basınla alakalı çok mesaj aldım ve artık bunun hakkında bir e, yorum yapma gereği duydum. Şimdi şöyle bir şey, çok mesaj almam hoş. Her iki taraftan da aldım. Hem yerel basın tarafından hem de e, bizi takip eden Twitter'daki genç arkadaşlarımız. Çünkü yerel basına en büyük tepki Twitter'dan geliyor yani. Yerelde böyle bir tepki yok. Çünkü Trabzon yereli daha sosyal medya ile daha şu an Facebook'ta çoğu kullanıyor. Yani YouTube'u falan kullanmayan çok. Trabzon'un yarısı daha YouTube kullanmıyor. Yarısı hatta yani internet, Facebook kullanan yani daha o şeye geçemedi Trabzon. Bunu kabul edelim. Ee, yani siz bizi izliyorsunuz ama izlemeyen, bilmeyen, takip etmeyen ve sadece yerel basında takip eden çoğunluk var. Azınlık değil. Yani size şöyle sayayım. Bir Trabzon'da bir kıraathane düşünün. Bu kıraathanenin yarısı ben size diyeyim sosyal medya kullanmıyor. Yani buna eminim kullanıyorsa bile e, Facebook kullanıyordur. Aktif şekilde kullanmıyor ki Facebook'tan da artık çekildi e, paylaşım yapan insanlar. Benim dönemimde sürekli paylaşımlar yapılıyordu. Yani onlar e, çekildi. Twitter'a, e, YouTube'a, Instagram'a geçti falan filan. Çok mesaj aldım bunlar hakkında. Şimdi yorumumu yapayım. Öncelikle arkadaşlar e, Trabzonspor'un bunu çok önceden, bu tepkiyi çok önceden vermesi gerekiyordu. Yani bunda herkes hemfikir zaten. Ee, şunu söyleyeyim. Soruyu soran arkadaşımız, Ezgi arkadaşımıza önce hakaret makaret edilmeyecek. Kimseye hakaret edilmeyecek.
Bu soru zaten bundan ön-, bundan daha önce gündeme gelmişti. Bu kız, bu soruyu bu kız sormayacak. Bunu sorduranlar var. Peki Karadeniz Gazetesi'nin sahibi kim? Karadeniz Gazetesi'nin sahibi kim? Soruyorum sizlere yani. E, bu adam eski Trabzonspor başkanı değil mi? Tesislerde ismi yazmıyor mu? Hı? Tesislerde ismi yazıyor. Ee, yani sen şu an bir yasak koydun. Bu yasak ne kadar sürecek? Peki bu zamana kadar neden bu yasak konmadı? Neden bu uyarılar yapılmadı? Sadece bunun için değil. İlk defa mı e, yalan haber yapılıyor ya da ilk defa mı yanlış haber yapılıyor? Tamam, burada ırkçılık var diye tepki gösterdin. O da ırkçılık var diye. Peki yani bundan sonra devamı gelecek mi? Ya da ben size soruyorum. Diğer gazetelerin, ben hepsinin yöneticilerle beraber ahbaplığı olduğunu biliyorum. Yani bunu birebir biliyorum arkadaşlar. Yani bana nereden biliyorsun falan filan diyecek olacak oluyorlar. Burada sizlerle samimi bir ortam oluşturmaya çalışıyorum. Birebir biliyorum. Aynı masaya oturduklarını, oturacaklarını, muhabbet edeceklerini, iki haftada bir konuştuklarını biliyorum. Trabzon küçük bir şehir. İstanbul'da oturan arkadaşlarımız ya da başka şehirlerde oturan arkadaşlarımız Trabzon'un o yapısını bilmiyorlar. Ama arkadaşlar bir İstanbul'da mesela başka şehirlerde oturan kişilerin kulübe yakınlığı çok uzaktır. Yani ulaşmaları zordur. Trabzon'da ise kulübe ulaşman için bir ya da iki vasıta yetiyor sana. Bak, bir ya da iki vasıta. Size şöyle bir anımı anlatayım. Bak, benim ailem yani çok Trabzon'la, Trabzonspor'la ilişkili bir aile değil. Sonradan ilişkilerimiz oldu. Bizim annemin e, Diyarbakır'a gitmesi gerekiyordu. Düğün vardı. Uçaklarda yer yok. Hemen bir kontağımız vardı. Yani çok büyük kontaklarımız vardı. E, benim okuduğum okulda Turgay Semercioğlu veliydi yani. Aynı sınıf arkadaşıydık. Mehmet Birinci Akçaabat Sevat Spor'u. Yani bak, bunlar benim sınıfımda olanlar. Hemen aradık. Babamın çocukluk arkadaşı yöneticiydi o arada. Kardeşim ve annem Diyarbakır'a Trabzonspor kafilesiyle gitti. Bak, ben sıradan ne, memur çocuğuyum. Annem babam memur. Trabzonspor'un stadyumun yanında Tarım İl Müdürlüğü vardı. Tarım İl Müdürlüğü. Orada çalışıyordu. Şimdi Sülüklü Mezarlığı'nın oraya taşındı. Bu Değirmendere'de e, Tarım İl Müdürlüğü. Ben, ben düz bir memur çocuğuyum. Ben benim ailem bir bu şekilde bir şekilde kulübe vasıta yapabildi.
Trabzon o yüzden yani şehir dışında yaşayan arkadaşlarımız bu şeyi bir anlasınlar. Yerel basın olayı bir tiraj getirmeleri gerekiyor. Adamlar bu yüzden asparagas haber yapıyorlar. Haber yapmalarında sorun yok. Kulüp neden bunlara bu zamana kadar hiç durmadı? E çünkü ilişkileri vardı. Bundan sonra duracak mı? Takipçisiyiz, göreceğiz. Biz istemiyoruz ki yani yerel basında bu şehir, bu yeni gençler, biz Z kuşağı işte yeni gençler, Twitter, işte sosyal medyaya tanışmış abilerimiz, ablalarımız, benim kardeşlerim, genç kardeşlerim Z kuşağı şu an yerel basından nefret ediyor. Bu barış sağlanmalı. Nasıl sağlanacak? Bundan sonraki ilişkilerle sağlanacak. Ama bunda kulübün de hatası var. Sen baştan kesmedin. Sen baştan bu durumu durdurmadın. Ayrıca yerel basında size şöyle diyeyim arkadaşlar. Mesela biz reklam vermemiz gerekiyordu babamın bir şeylerinden dolayı. Bir gazeteye reklam versek diğerleri bozuluyordu. Arkadaşlarımın da yani Trabzon'daki bunu anlatıyorlar. Yani bu kadar birbiriyle iç içe geçmiş bir yer. Osman Diyadin benim çok yakın arkadaşımın babası. Ha ben bunları rahat şekilde söylerim arkadaşlar. Yerel basını ben rahat şekilde eleştiririm. Çünkü benim hiç menfaat ilişkim yok. Ben doğruyu söyleyen biriyim. Ama üst klasmanlara gittiğimizde para giriyor, menfaat ilişkileri giriyor, ticari ilişkiler giriyor, bilmem ne bilmem ne. Yani o yüzden bu zamana kadar bu imtiyazlar yapıldı ve size şöyle, Ezgi arkadaşımız böyle bir soru sormuş ki bu soruyu onun sormadığı net şekilde belli. Sordurmadığı ki yani sen emir almadan bunu yapmazsın. Çok saçma bir soru ki burada hem Ünal Karaman'da gönderme var. Trabzon şeyi de bu olaydan çıksın. Ünal Karaman güzel bir anıydı, bitti. Fenerbahçe'nin Ersun Yanal'la yaşadığı olayı Trabzonspor taraftarı yaşamamalı. Sonunu gördük. Ne o kadro var, ne o ortam var. Ünal Karaman kendisi de bence hata yaptı Rizespor'u ve Göztepe'yi çalıştırarak bence o ivmeyi yakaladıktan sonra daha iyi kadrolar, daha az kaos içinde olan yerlerde çalışmalıydı ama ne olacağı saygımız sonsuz, kendi bileceği iş. iş. Yani keşke bence şey yapmasaydı. Yani misal Beşiktaş Fenerbahçe camiası çok beğeniyor. Bence hiç çalışmasaydı. Teklif bekleseydi. Yani bir böyle yani Başakşehir'e falan olabilirdi. Bak mesela bir sene bekleseydi. Başakşehir ya da daha güçlü bir takımı çalıştırsaydı. Üzüldüm yani onun adına ama kendisini bilecek. İşte konumuz değil. Orada bile Ünal Karaman'a gönderme var, bilmem nereye gönderme var, her yere gönderme yani. Saçma sapan bir soru. Bir, bu cesareti veren Trabzonspor Kulübü. İki, bu arkadaşımıza küfür etmeyelim. Üç, şimdi sadece ırkçılık yapan bu gazete mi? Ya da sadece ayıp yapan, sadece garip garip haberler çıkaran bu gazete mi? Çok uzağa gitmeyelim. Bu takımda Abdülkadir Parmak'ın eşine neler söylendi? Başka futbolculara neler söylendi?
Bunlara bir şey yapıldı mı? Taraftar boyutunu da ben yerel basını savunduğum yok burada. Benim alakam olmaz, işim olmaz. Hayatımda zaten okumuşluğum da yok. Yani Trabzon'dayken de okumazdım. Servis beklerdim gazetenin önünde. Benim evimi de söyleyeyim arkadaşlar. Benim evim eski Karadeniz Hastanesi'nin altında Gazi sitesi var. Onun altında pembe bloklar var. İsmini unuttum. Gürcan Emre oturur hatta. Bak tanıyanları bilir. Orada otururdum. Servis beklerken Frantik okurdum ben. Fotomaç okurdum. four four two dergisini alırdım. Koleksiyonum var four four two ya. Yani hiç okumuşluğum yok. Yani o, o taraftarları ne oldu? Bir şey oldu mu? Ya da bundan önce küfürler oldu, bilmem neler oldu. Volkan Şen sahada ağladı. Bir yaptırım oldu mu? Ezgi kardeşimize ana avrat küfür ediyor ki gram tanımam. Hiç takipleşmem, bilmem. Bu bir. İki. Bazı basın çalışanları işte ee, tweetler atmış. İşte destekleyen tweetler. Peki onlara soruyorum. Onlara soruyorum. Siz birebir de bu gazete, bu gazete mensuplarına ya da birilerine tepki koydunuz mu? Lütfen biraz samimi olun. Samimiyetsizlik en nefret ettiğim şeydir. En nefret ettiğim. Bu konu aslında çok uzun derinlemesine girilmesi gereken bir konu. Yani derinlemesine girilmesi gereken bir konu. Hem basın tarafı var, basın üç beş kuruşa karın tokluğuna adam çalıştırıyor. Ben biliyorum arkadaşlar, maaşları ben biliyorum. Bu kadar tempoya yazık. Tiraj getirmek için haberler yapılıyor. Ve reklam gelirleri artsın diye ki mesela Trabzon gazeteleri satar. Yani mesela haber sitelerine girin, böyle büyük büyük haberler. Girin biraz inceleyin. Tavsiye ediyorum. Misal şimdi Mehmet Ali Yılmaz Karadeniz Gazetesi'nin sahibi. Adamın tesislerde ismi yazıyor ya. Yani ne yapacaksın? Nasıl? Çıkın işin içinden. Çıkın işin içinden. Yani onu söyleyeyim. Şimdi Twitter'da bir birliktelik var. Bu birliktelik tribünlerde var mı? Hı? Ben hatırlıyorum beş sene önce mi dört sene önce mi ne? Ee, neydi ya? Va şeyin e, meydandaki Atatürk yok şey ismini unuttum. Meydandaki A V M'nin ismini unuttum. Onun karşısında e, Ata bir şeydi ya. Lan Trabzonluyuz, ismini unuttuk. Gitmeye gitmeye. Bu hatta Zağnos'un biraz gerisinde. Burcu'nun orada yeni yapılan Avşar sinemasının bulunduğu A V M'nin karşısında. E, o, onun karşısındaki yere ben hatırlıyorum. Trabzonlu gençler mi hangi grup bilmiyorum. Mehmet Ali Yılmaz, sen çok yaşa falan filan. Posterleri daha çok değil, üç dört sene önce ya bastırılıyordu.
E ben hatırlıyorum Volkan Caneroğlu varken işte Türkiye'de Bordo Mavi, Trabzon'da Volkan abi. Sonra bu Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'na dönüştürüldü. Başkanlıkta sürekli değişen şeyler. Burada da yani dersin yerel basına da çıkar, şey karşı çıkarlar. Para verirsin çıkmazlar. Yani bu birliktelik burada sağlanmamışken yerel basında kavga daha çok yaralayacak Trabzon'u. Ben burada hiç savunmuyorum. Bir çeki düzen verilmeli. Bunu sürekli yapacak mısın? Yalan haberlerde mesela bir futbolcu haberleri çıkıyor. Bir yalanlar insan. Uğur Karakullukçu Galatasaray ile alakalı bir haber yapmıştı. Galatasaray tesislerinde işte futbolcular peynir ekmek bile yiyemiyor diye. Galatasaray da bunu çat diye yalanladı. Sen bunu yapacak mısın Trabzonspor Kulübü? Dedikodular hakkında. Bekliyorum. Bir kereyle olmaz. Devamı gelecek. İki, şehirde birlik sağlanacak. Şehirde birlik sağlanacak. Ağaoğlu yönetimi Trabzon'la bağlantısını kesmeyecek. Biraz daha bakacak. Şimdi basını kaybederse Trabzonspor zaten ana basında yerin yok. Yerel basınla da ilişkin biterse ne olacak? Orada bir de çalışan insanlar var arkadaşlar. Yerel basına da atalım bit, bitsin. Okey, bence de. Kötü haber, kötü iş yapıyorlar. Bence de bitsin. Kalite kötü. E peki Trabzon ve Karadeniz'in basını, basın işlerini yerelde reklam vermesi gerekenler, bu sektör ne olacak? Kimin ellerine düşecek? İstanbul'un eline düşecek. O zaman ne olacak? Bunu soruyorum. Yani iki, bu olay da çok güzel bana geldi bunun hakkında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne beş gün kalmış. Son beş gün. Bunun hakkında bilgilendirme yapacak mısın? Yönetim. Bak basın tarafını değilim. Zaten basın rezalet. Ki bunun hepsi değil ki. Herkes de birbirine yapıyor lan. Bunu zaten bir birisi yapıyor. Bu haberleri birisi çıkarıyor. Bütün basında birbirine laf atıyor. Sen kötüsün, sen kötüsün, sen kötüsün. E tamam oğlum, biriniz hatalıyız desin. Biriniz bir şey desin. Yok. Bu barış sağlanmalı. Basın, Trabzonspor Kulübü ve yeni kuşak barışı sağlanmalı. Ya ben övünmek istiyorum ya. Böyle bir gazetem var diye. Ben övünmek istiyorum. Yok ama böyle bir imkan yok. Bunun sadece suçlusu bas, bir tek taraflı değil, Trabzonspor Kulübü. Yılların geldiği bir olay arkadaşlar. Yılların geldiği bir olay. İlk defa mı yapılıyor böyle haberler? Yok ama ilk defa böyle bir karar alındı.
Ha, bu umarım ders olur. İleride bu o hakkı geri kazanacak Karadeniz Gazetesi. Kazanmalı yani. Tam ceza verirsin sonra geri alırsın. Çünkü önemli bir şey. Ha, bir daha tekrarlanırsa o zaman vermezsin uzun bir süre. Devam edelim. Biraz tweetleri okuyayım arkadaşlar. Ee, misal bazı yönetim kurulu kongre üyeleri böyle destekleyen tweetler atmış. Peki bu kongre üyeleri yereldeki işlerinde hangi gazetelere reklam veriyor? Gösterirsem utanacaklar. Göstermiyorum. Olay olacak. Yani olaylık olacak. Bir sürü şey olacak. Kavga edeceğiz. Bilmem ne olacak. Biliyorum. Gösterirsem olay olacak. Yerel basını savunmuyorum. Tekrar altını çizeyim. Alakam da yok. Okumam da. Hiçbir değeri de yok. Zaten bir tweet attım böyle. Onunla alakalı da dalga geçer tweet. Yerel basını eleştiren tweet. Bunu bilin. Ama eleştiren insanlar kendileri önce bir tepki koyuyor mu? Bak ben biliyorum ya. Bazıları da hiç şey yapmıyorlar. E, ses çıkartmıyorlar. Ses çıkartmayanlara lafım yok. Ses çıkaran ve menfaat ilişkisi olanlar. Bak söylersem ayıp olacak. Araya birileri girecek, benim girecek birileri. Trabzon küçük şehir. Olay daha da büyüyecek. Yapılan hareket doğru, kulübün yaptığı doğru. Ezgi arkadaşımıza üzüldüm. Talihsiz bir şey, olay olmuş. Keşke ne diyeyim şimdi, onu da var ya, yani üç kuruş maaş çalışıyor kızcağız. Ona da sordurttular o soruyu. Ama işte burada da zaten kulübün verdiği mesaj, yüzünüz olsa zaten gelir o soruyu kendine sorardınız. Kız maşa olarak kullanıldı ki umarım e, basında da zaten kadın çalışanlarımızın çok olması gerekiyor. E, umarım iş, işsiz kalmaz, iş bulur. Yani bu olay ona kariyer için şey olmaz ki. Yani bu soruyu sormak da cesaret işi. Yani kız demek ki görev yapan bir kız. Ama keşke yani bu, bu soru böyle olmasa ya. Bunu başka şekilde başka şekilde getirsek. İşte sorsaydı işte şöyle sorsaydı. İşte Türk ve Yunan ilişkileri, e, deniz deniz sınırlarıyla alakalı, hava sınırıyla alakalı problem yaşıyor, siyasi ilişkilerle alakalı, işte Navtex falan veriliyor. Bunun hakkında işte e, sizin için bir tepkiden korkuyor musunuz? Böyle yedirse. Bunun için de tabii siyaset takip etmen gerekiyor. Bilmem ne. Yani keşke bunlar yapılsa işte. Böyle ben olsam böyle sorardım. Bana böyle emir mi geldi? Ben derim ya bunu böyle olmaz. Çünkü direkt Ünal Karaman'a direkt ırkçılık oluyor. Bunu şöyle sorsak olur mu? Bildiğiniz üzere işte Türkiye, Yunanistan uzun zamandır Akdeniz'de, şey Ege'de gerilim halinde. Hatta bu Akdeniz'de taşındı bu olay. Ee, Türkiye Navtex veriyor. Ortam bayağı gergin. Hatta bir ara kafa kafaya geliniyordu. Bu durumda e, kötü geçecek bir maç sonrası ya da bir tepkiden korkuyor musunuz?
Bu sorulabilir. Ama direkt Türk bayrağı, bilmem vatan, millet, Sakarya saçma sapan bir durum olmuş. Yani ama bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin te- takipçisiyim. Ve şunu da soruyorum. Soruyu sorana değil, sordurana karşı da alınmış güzel bir karar. Ee, ileride bu kız bir şey olur, işsiz kalırsa Trabzonspor Kulübü'nde Ezgi kardeşimize sahip çıkması gerekiyor. Ben bayağı telefon aldım bu konu hakkında ve biz de taraftar olarak da eleştiri yaparken şu hakaret olayını bir kaldırın. Yerel basın çalışanlarını da hakaret etmeyin. Okumayın, engelleyin, geçin. Haberiniz olmaz. Küfretmeyin. Adamların da özel bir hayatı var. Mahkeme falan vereceğim diyorlar. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hakaret etmeyin. Engelleyin. Engelleyin. Küfür etmeden eleştirin. Yeter zaten. Okutmayın. Aldırtmayın. Ama şu hakaret işini almayın. Bak çok ünlü bir şey beni bir aracıyla beni yani aradı. Bir ricada bulunun dedim. Ben bunu yaparım ama direkt kendim yapmam. O dedi sen direkt yapamıyorsan yapma o zaman. Bu arada bunu şey yapıyorsa kızmasın bana. Ben özelde ararım onu beni dinlerse. Yani isim vermiyorum. Lütfen o insanların da bir hayatı var. Onlara da böyle yani sülalesine, ailesine özelden falan mesaj atmayın. Tepkinizi gösterin. Çünkü yani adamın adamın da mahkeme hakkı var. Sizi verecek mahkemeye o bütün uğraş iki bin lira, üç bin lira, üç bin lira. İyi para arkadaşlar. Ben şu an yani değil, şu an üç bin lira iyi para ya. üç dört bin lira benim bir aylık neredeyse maaşım. İyi para. Her gün çalışıyorum o para için. Lütfen. Yani okul paramı falan ödüyorum ya benim. Yani ev geçindiriyorum ha benim o üç para, üç bin lira benim okul param ve okul yüksek lisansı paralı yapıyorum. O yüzden çalışıyoruz zaten arkadaş ödemek için. Ev kira. Bu devirde az mı? Bir asgari ücret. Lütfen bu olaya dikkat edin. Çok uzattım. Belki sıkılmışsınızdır. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu olay çözülmeli. Barış haline girilmeli. Hakaret olayını da kaldırsın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sıvacı falan değilim. Yorumlar gelecektir. Eyyam yapmıyorum. Yorumlarımı söylüyorum. Yerel basınla hiç alakam yok. Okumam, etmem, sevmem. Sıkıcı gazete olduğunu ben de biliyorum. Kaç yıldır Trabzon'dayım hiç okumadım. Ama yani samimiyetsizliğe gelemiyorum. Kulübün de samimiyetsizliğine takipçisi olacağım kulübünde. Takipçisi olacağım.
Onu da söyleyeyim. Yalan haber bilmem ne haber oldu mu şey yapsınlar. Arkadaşlar ben istiyorum ki Trabzonspor haberlerini Trabzonlular yapsın. Ertan Süzgün yapmasın. Anladınız mı? Benim derdim bu. Hasan Tuncel bir numara olsun. Yunus Emre Sel bir numara olsun. Paslaşsınlar. Daha da başka isimler de çıksın. Yani benim derdim bu. Yani öyle yerel basınla alakam yok. Yerel basın kendini daha entelektüel bir hale getirsin. Sadece motomot bakan spor yazarı olmasın. Bilsin, dünyadan bir haber olsun. Edgar'ın neden mutsuz olduğunu bir düşünsün. Özel haber yapsın bana ya. Edgar mutsuz. Yani Edgar'ın mutsuz olduğunu ben de biliyorum. Adam zaten buraya gelmek istemedi. Neden mutsuz? Ya bu adam gitmesi için değil. Tam adam mutsuz. Ya baksana da Fenerbahçe maçında. Nasıl Fenerbahçe övüyor bilmem ne. Ya tamam ben de istemiyorum yalan haber yapılsın. Ama biraz destekleyici. Gerçek bir şey varsa da onu çıkarsın. Misal Nevzat Dindar, Gomis para yüzünden oynamadı falan filan, zam istiyor dedi. Galatasaray şak diye adamı yalanladı. Haber doğruymuş. Gerekirse doğru haberi de yapsın. De, desinler ki biz doğru haber yaptık, bizi yalanlasınlar. Kulüpte yalan haber varsa onu yalanlasın. Çünkü Trabzon'un yarısından yarısı neredeyse yerel basını okuyor. Ger- yani gerçekten Trabzon'da yaşayanlar o gazeteye bakar arkadaşlar. Ve ona göre yorum yapar. Hayatına dolmuşa binmemiş adamlar yerel basın kapatılsın bilmem ne demesin. O zaman bu şehirdeki insanların haber alma hakkı nereden haber alacaklar? Dolmuşa binersin. Ön koltuğa oturduğunda o torpido gözünün üstündeki yerde böyle kıvrılmış Karadeniz gazetesi bulunur arkadaşlar. Bulunur. Adam şehircilik, milliyetçi, öz, öz şehircilik yapmak için o gazeteyi alır, okur. O haber de doğru yazılacak. Yanlış haber varsa yalanlayacak ve tekzip edilecek. Tekzip diye bir kavram vardır. Çok uzattım. yirmi dört herhalde en uzun videom bu oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu konu bayağıdır aklımdaydı. Çünkü samimiyetsizlik, gereksiz tepki, küfür burama kadar getirdi. Belki bana kızacaksınız. Bana kızmayın. Yorum atın, tartışalım. Hatta üç dört arkadaş farklı yorum varsa onları yayına alalım. Böyle yayın yapalım. Tartışalım. Belki ben farklı görüş, yanlış açıdan bakıyorumdur. Beni aydınlatın. Sizleri seviyorum. Abone olun. Şunu üç bin yapalım. Daha fazla ben paslaşıyorum sürekli sizlerde. Sizleri seviyorum. altmış birinci dakikayı da büyük ihtimalle stüdyo taşınıyor. Taşındığı için yetişmeyecek. Pazar günü çekeceğiz. Onur'la beraber bağlantı yapacağız. İnternet üzerinden bu hafta bizi mazur görün. Kusura bakmayın. on numara bir stüdyoya geçiyoruz.
on numara beş yıldız. Ataş, Ataşehir'deydi. Şimdi e, şey Kavacık'a taşınacak. Çok güzel bir stüdyo. Bu hafta yetişmedi. O yüzden evden çekeceğiz. İzlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olun. üç bin abone hedefim. Hadi bakayım arkadaşlar. Size de sürpriz hediyeler olacak. altmış bir dakikada sürpriz hediyeler olacak. Forma çekilişleri gelecek. Onu da unutmayın.